Ya duymuştum burayı ben.
Dondurması çok güzeldir.
Olsun, iyi akşamlar, sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben çikolatalı ve sütlü alayım.
Tabii efendim.
Aynısından.
Biz bir de ayrıca paket yaptırmak istiyoruz.
Tabii efendim, nasıl olsun?
Limonlu,
Çilekli.
limonlu çilekli.
Tamam efendim.
Bir sorun yok. Eylül iyi değil mi?
Bilmiyorum ki. Bir şey anlatmadı.
Çok önemli bir şey yapıyorsun. Biliyorsun değil mi? Yani mesleğin. Saygı duyuyorum sana. Zor olmuyor mu?
Oluyor tabii canım. Ama günün sonunda ben eve gidiyorum. Onlar için daha zor her şey. Kırgın çiçekler gibi açmaya bile heves etmiyorlar. Gözleri hep hüzünlü, hep ürkek. Ya çok küçükler tabii bir de. Çocuklar yani daha. Neyse ben senin kafanı şişirmeyeyim şimdi. Çocuklardan bahsettiğim zaman hiç susmam çünkü.
Susma. Anlat o zaman.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa. Ay, nişanlım çok sıkılırdı yani. Sürekli bahsettiğim zaman hoşlanmazdı.
Nişanlım bir salak çünkü.
Evet.
Ama senin gibi akıllı ve güzel kadınlar hep bu hataya düşüyor biliyor musun? Nerede bir öküz var, gidip onu buluyorsunuz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz, afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Alınmadın değil mi?
Ha?
Söylediğime.
Yok canım.